Yüzde bakanlık yüzde iki.
Yüzde, beş doksanda atma olasılığı yok ya abi. Yok yok, beş doksanda yok. Siz nasıl ne belirlerseniz müdürüm? Siz ne dediniz?
Biz bedava.
Mazotun fiyatı kırk yedi lira.
Biz bu sene bedava diyoruz.
Bedavası canı sağ olsun, ne yapalım?
Tankerimiz var. Ee, düz çalıştığımız için herhangi bir şeye gerek olmuyor. Ama tanker olduğu için çalıştığımız zaman tankeri başucumuzda bırakıyoruz. Tankeri her zaman olmaları da görev var yani. Nasıl? Kamera beri zaman
Yaptığımız kontrollerde tane düşümü oranı çok düşüktür. Hatta yok denecek kadar azdır. Bakanlığın belirlediği tane düşüm oranı yüzde ikidir. Çiftçi arazide şöyle baktığı zaman, elini şöyle vurduğu zaman tane görmediyse biçim olarak bir sıkıntı olmadığını gösteriyor.
Çok şükür herhangi
Tane düşümü şükür şu anda hiçbir şekilde yoktur. Biçer zaten yeni olduğunda sıfır biçer çalışıyorlar arkadaşlar.
sıfır. Evet Allah.
Fiyat olarak da Ziraat Odası'nın belirlediği kuruda yüz seksen, sulu arazide yüz doksan, saman yapılmasında çiftli konteyner dediğimiz iki tonluk konteyner olarak belirlediğimiz bin dört yüzdür. Arkadaşlar da iki yüze biçiyor, uygun fiyattır. Onları da kurtaracak bir fiyattır. Çiftçi de kurtaracak bir fiyattır inşallah.
Evet. Evet. Evet.
Bu seneki bizim için de arkadaşlar için de yangınsız, kazasız bir sezon diliyoruz inşallah.
İnşallah, inşallah müdürüm, Allah razı olsun.
Biçerdeki yaptığımız kontrollerde biçercinin yangın söndürme tüpünü bulundurması gerekiyor zaten. Bulunuyor üstünde.
Bütün e, eksiksizdir müdürüm.
Biçerimizin hiçbir eksiği yoktur.
Hiçbir eksiği yok çok şükür.
Örneğin yangın söndürme tüpü bulunmaktadır.
Yangın söndürme tüpümüz var, havamız, kapımız var.
Hava basında da bir sıkıntı yok.
Müdürüm, bugün bu yıl ne kadar hasat e, bekliyorsunuz ürün olarak, hububat olarak Bulanık'ta?
Bulanık'ta bir milyon dönüme yakın arazi ekilmektedir. Bunun yüzde altmış yetmişinden fazlası arpadır. Arpa olarak bir seksen bin doksan bin ton gibi bir arpa beklentimiz var. Arpa olarak da bir seksen doksan bin ton arpa beklentimiz var. Allah nasip ederse de buğday olarak da bir elli bin ton yakında buğday beklentimiz var.
Evet hocam.
Geçen seneki rekolteye eşdeğer bir rekolte bekliyoruz. Bütün çiftçilerimiz için de hayırlı olsun inşallah.
on sekiz, benim adım Faris.
Kendiniz, kendinizi
Faris Tapçı, Batman'dan geliyorum. on sekiz yirmi sene yakındır bu işi yapıyorum. Bulanık, Malazgirt bu bölgede her sene geliyoruz. Çok şükür bir sıkıntımız yok. Makinamızın her şeyi tamamdır. Müdürümüz kontrolleri yaptı. Herhangi bir dökme oranı falan da yok. Bu sene e, iki tonluk romokları bin dört yüz belirlemişler. Düzü de iki yüz yapmışlar. İyidir. Çok şükür bir sıkıntımız yok. Yani bizi kurtarıyor. Diyeceklerimiz.